Herkese merhabalar, ben Eren. Bugün sizlerle beraber Siemens'in deney setinde ikinci motoru birinci motora senkron döndürme uygulaması yapacağız. Bunun için Digital Input 0'ın düşen kenarında birinci motorumuz 100 RPM'de dönmeye başlıyor. İkinci girişi verdiğim zaman yine düşen kenarında motorumuz 200 RPM'e çıkıyor. İkinci motoru senkron döndürmek için Digital Input 4'ü veriyorum. Verdiğim zaman gördüğünüz gibi senkron gözle dönüyor. Senkron oranını arttırmak için Digital Input 6'yı kullanıyorum. Gördüğünüz gibi. Tekrardan birinci motorun hızını arttırdığımda diğer motorun oranında 330'a çıktığını, hızının da 330'a çıktığını görebiliyoruz. Düşürmek için ise Digital Input 7'yi kullanıyorum. Her yükselen kenarda bir senkron oranı değişiyor. Senkron durdurmak için Digital Input 5'i aktif ettiğimde senkron duruyor. Tekrardan Digital Input 1'i aktif ettiğimde ise motor durmuş oluyor.